Tanesini okuyacağım çünkü cami yapılırken bu caminin güzelliğini anlatmak isteyen şair bu camiyi diğer İslam dünyasında tanınan harikalar, hani dünyanın 7 harikası vardır ya, bir de İslam dünyasında tanınan harikalarla benzerliğini kurmuş. Onların hepsini geride bırak, bu cami hepsinden daha güzel demiş ki içeriye girince de güzelliğini fark edeceksiniz. O yüzden bu şiirden size birkaç satır okumak istiyorum. Bu ifadeler bize İslam dünyasının o dönemde harikalarını gösteriyor. Bakın şöyle diyor. Şair diyor ki şurada ifadelerde feda, yani bırak. Neyi bırak? Kasr-ı Gamadan ev ehrami Hermes'in, yani burada Hermes'in yaptığı piramitler, az sonra size manzaradan göstereceğim. Bu piramitler ne kadar güzel biliyorsunuz. Dünyaca meşhur. Ama diyor o piramitleri bırak kenara diyor. Bu yapı öylesine güzel ki diyor. Kasr-ı Gamadan, Yemen'deki efsanevi Gamadan Sarayı'ndan bile, Hermes'in piramitlerinden bile daha güzeldir. Ve Eyvan-ı Kisra, Kisra'nın eyvanından bile daha güzeldir. Şimdi bakın o dönemde, bu caminin yapıldığı dönemde İslam dünyasında tanınan en meşhur bütün mimari eserler burada sıralanmış. Kisra'nın eyvanı ile kastedilen Tak-ı Kisra adını verdiğimiz bugün Irak'ta bulunan çok meşhur bir kemerdir. Devasa bir kemer. Bu kemer bize ta Sasaniler döneminden kalmış. Irak'ta bulunuyor. İşte o mimari şaheser olarak anıldığı için onu da geride bırak diyor. İn eratte li tehtedi, sana doğruyu göstermemi istiyorsan bunların hepsini geride bırak. Ve bakın şurada şöyle demiş. Ve da ireme zatil imadi ve nahveha. Kur'an'da arkadaşlar yapılmış olan en güzel bayındırlık faaliyetlerinden bahsedilirken bize sütunlarla yükseltilmiş, etrafı yeşertilmiş İrem bağlarından bahsedilir. Kur'an'da hatırlıyorsunuz değil mi? İrem halkından, Hud peygamberden bize bahsedilir. İşte burada şair demiş ki o İrem'in yükseltilmiş olan sütunlarının bütün güzelliğini de bırak. Şimdi bize bu caminin güzelliğini anlatmak için onunla da kıyaslıyor. Sonra ve arşen li Belkisi. Şimdi bakın Belkıs'ın tahtı diyor bize. Hatırlarsanız Kur'an-ı Kerim'de kendisinden övgüyle bahsedilen Süleyman peygamberin eşi. İsmen geçmese de Sebe Melikesi olarak geçer ama isminin Belkıs olduğu bütün kaynaklarda aktarılır. Hatırlarsanız Kur'an'da şöyle geçiyordu. Onun tahtı taşınıyordu Süleyman peygamberin yanına. İşte efsanevi Belkıs'ın tahtını da bize bırak diyor şair. Bu cami ondan da daha güzel. Son olarak da bize Şam'daki Emeviye Camii'ni gösteriyor. Bakın şu yan tarafta da şöyle demiş.
And feed the rest of the empire during the time, during the Roman times. When the Arab and the Muslims came, they started to rule Egypt and they started to turn it as an Arabic country.
Hemen bir dakika şöyle gelmenizi rica edeyim. Bakın diyor ki Veda Emeviye Şami ve enzil bi Mısır'ına.
When the Muslims come to any country, they ask the people for religious one of the one.
Gel bizim Mısır'ımıza da şu Şam'daki Emeviye Camii'ni geriye bırak.
First,
Burada onun daha güzelini göreceksin derken.